Merhaba arkadaşlar. Eğer i beş işlemci kullanıyorsanız size üzücü bir haberim var. Maalesef ki Alan Wake iki oyunu ve Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyunu minimum en düşük i yedinin on bir ve on ikinci neslini istiyorken e, maksimum yani en yüksek i dokuzun on bir ve on ikinci nesili açan bir oyun. Maalesef ki i beşin artık isterse yüzüncü nesil olsun, isterse iki yüzüncü nesil olsun i beşin açmıyor arkadaşlar. Şimdi bana diyeceksiniz ki e abla bende i beşin on üçüncü nesil var. E açarsan çok mu biliyorsun, çok mu biliyorsun? Arkadaşlar öyle değil. i beşin beşi yazmayan, beş rakamı yazmayan bir şey, olmayan bir şey, istenmeyen bir şey nasıl açsın? Adamlar size diyor ki i yedi işlemciniz varsa iyidir diyor. Çünkü i yedinin nesilleriyle i beşin nesilleri aynı değil. O, o onu öyle nitelendirmeyin. Intel şirketi salak mı i beşin on üçüncü neslinin i yedinin on ikinci nesilden üstün yapsın? Öyle bir şey yok. Intel'e ben sordum. Intel bana dedi ki i yedinin çekirdekleriyle dedi, nesilleriyle dedi i beşi aynı tutmayın dedi. Biz öyle bir şey yapmayız dedi. Eğer bana da inanmıyorsunuz gaming şirketlere sorun. Eğer gaming şirketlere inanmıyorsunuz arkadaşlar Intel'e sorun. Intel'e de inanmıyorsanız o zaman o sizin geri zekalılığınızdan kaynaklanıyor. Ben size söylüyorum. i yedi işlemci bilgisayarlar i beş işlemcilerin nesillerinden iyidir. İsterse i beşin yüzüncü nesili olsa bile dahi bunun i yedinin on ikinci, on üçüncü nesil, on beşinci nesilden üstün olacağı bir anlamına gelmez. Bitti.